Aa, neredeyim ben?
Tabii çocuğum belli onun ödem yaptı.
Aa, aa,
Ben dedim size eli kolu şiş bugün.
başım dönüyor.
Sağ tarafı daha çok şiş. Kalp yetmezliğine gidiyor değil mi? Tabii ödem bağladı çünkü her yer ödem bağladı.
Burası benim evim olamaz.
İyi iyi peki inşallah hadi.
Kısan ışıklar.
Ben gitmeyeceğim diye bile ısrar ediyor.
Neden böyle? Şunları kırmalıyım.
İşte diyemiyorsun ama biraz da zorlamamız lazım.
Hayır.
Şekerli kafası gidip geliyor çünkü. Başladı gidip gelmelere.
Ah.
Gidip gelmelere başladığı için bunu şey yapmamız lazım.
O ses neydi?
Biz kendi kararımızı tercih vereceğiz onu.
Bir bebek sesi geldi. Olmaz.
Tamam hadi görüşürüz hadi. Hadi bildirin bana bunu.
Buraya saklanmalıyım, buraya saklanmalıyım, buraya. Şöyle bir yere basayım. Ne?
Kalp yetmezliğine gidecek.
Burası da neresi?
Ödem bağladı her yere.
Çok saçma.
Everybody. Mutlu body.
Ah, buradan kurtuluş yok ki. Burada sıkıştım.
Ada. Top.
Olamaz.
Ata.
Olamaz. Burada bekleyeceğim.
Top.
Ne yapalım yani?
Ata.
Benim evim böyle değildi.
Top. Eli. O. John. Anna.
Benim evim böyle değildi. Değildi benim evim böyle. Biraz uyumalıyım. Uyumalıyım ben. Ah, sabah oldu. Of, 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 of. Ya böyle takılacak mıyım ben? Karnım hiç acıkmıyor mu? Ah. Çok açım. Ah. Şuradan bir şeyler alsam iyi olacak. Ah, şuradan bir şeyler alayım bakalım, bir şeyler var mı?
Top. Kimi. No araba.
Canım çekiyor ama fazla aç değilim.
Rum. B.
Hatta hiç aç değilim.
O. Çık. Baya.
Ah, acaba başım çok dönüyor.
Ada. Ba. Kırmızı.
Ah, göremiyorum etrafımı.
Atari. Bay.
Aa, artık görebilecek gibi değilim etrafımı.
A. O.
Ben buraya nasıl geldim?
Baba. Araba.
Böyle değildi.
Araba. Araba. Baba. Na. Na.
Of.
Baba.
Benim evim böyle olmadığına eminim.
Oh, Baba.
Bebek sesleri geliyor. Atma sesleri. Sanki bıçaklar yerde çarpıyor. Hayır. Yapacak bir şey yok. Aşağı ineyim. Aşağı inmeliyim. Videolarımı alayım. Atma sesleri. İşte bir şey var. İşte bir şey var. Bir şey kırmaya çalışıyor. Sanırım. Çok garip. Bu ses de ne? Çocuk buradan çıkmak istiyorum. Çıkmak istiyorum buradan. Uyu. Uyu. Akşam oldu akşam. Şimdi göremiyorum. Sabah. Sabah da bir yerde bulmalıyım. Şimdi buradan bir çıkış yolu var mı?
Yürü tertemiz ayaklarını yürü.
Yok, kırmayacağım.
Yürü bırak.
Hiç açtı değil. Çantada eşyalar varmış. Acaba tahtaları kırmayı deneyebilir miyim? Hayır. Tahtalar o kadar sert yapılmış ki bunları kıracak gücüm yok. Çok eski bir yer. Kim getirdi acaba? Bir dakika.
Ya yürü ya Allah'ın kulu yürü be.
Ne?
Yürü, halim yok. Yürü geliyorum ben.
Bu.
Hadi yürü geliyorum. Hadi. Yürü geliyorum.
Anlamıyorum. Anahtar. Anahtar buldum. Anahtar. Belki. Belki. Midem. Taşım. Taşım. Hayır. Bitti. Ah, bunlar da ne? Hayır, hayır. Gelmeyin benim yanıma. Gelmeyin siz pislikler. Siz pislikler. Siz pislikler. Siz pislikler. Ne bunlar? Bunlar. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Başardım. Başardım. Başardım.
Kalk. Kalk.
Bitti.
Kalk hadi yürü.
Bitti. Bitti. Ne peki? Peki burası ne?
Ya bırak şunu be. Gel. Gel. Şunu al, süt dök.
Olmaz. Anne diye bağırışlar geliyor.
Yürü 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 yürü.
Anne diye bağırışlar geliyor. Çok korkunç. Korkuyorum. Bu sesler ne? Sesler ne? Hepsi beynimde çınlıyor. Hepsi beynimde çınlıyor. Beynim. Başım dönüyor.
Ekrem. Ekrem. Şuna bakayım.
Bebek sesleri başımda yankılanıyor. Bebek. Bunlar kız. Kız bunlar. Kız bunlar konuşacağız. Hayır. Sesler ne? Hadi kazacağım. Hayır. Hayır.
Çiş yapmış köpek. Çiş yapmış. Pipi.
Dayanamıyorum. Hayır. Dayanamıyorum. Başıma. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Çek elini.
Evet. Çık, çık. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır.
Tamam oğlum.
Hayır.
Başlayacağım pipini ana.
Evet arkadaşlar.
Şu televizyonu kapatır mısın?
Bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için
Ekrem sana söyleyeyim.
video mahvoldu.
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.
Yarına keselim. Hadi getir.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video yani kısa bir video arkadaşlar. O kadar uzun sürdürmemeye çalıştım. Like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar bu skin için arkadaşlar sadece bir like verir misiniz? Bu videoma artı 10 like gelir mi? Gücünüzü gösterin arkadaşlar. Size güveniyorum. Ve de hepinize hoşça kalın. Selam ver.